Sayın Kaymakamım, Sayın Protokol üyeleri, değerli basın mensupları ve Ceyhan'ın her köşesinden gelmiş çok kıymetli muhtar arkadaşlarım. 19 Ekim Muhtarlar Günü kutlamasına hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Sağlıkla, huzurla tüm muhtarlarımıza hayırlı görevler diliyorum. Gününüz tekrar kutlu olsun.
Kutlamamıza katılan tüm konuklara teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Allah devletimize zeval vermesin. Kutlamamıza katılan tüm konuklara teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Allah devletimize zeval vermesin.
Evet, bugün 29 Ocak 2024 Pazartesi. Ceyhun Haber stüdyolarından yine güzel bir yayınla, önemli bir konukla karşınızdayız. Sesimizin, görüntümüzün ulaştığı tüm platformlarımızdan bizleri izleyen sevgili izleyenlerimize, takipçilerimize canı gönülden sevgilerimi, selamlarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Yine gündem konularını ele alacağız ve biliyorsunuz yerel seçim atmosferindeyiz. Muhtarlık adaylıklarına da rağbet çok yüksek. Muhtar adaylarını almadan önce Muhtarlar Dernek Başkanı'nı canlı yayın platformumuzda ağırlamak istedik ve sağ olsun bizi kırmadı. Bugün Ceyhan Muhtarlar Dernek Başkanı Eren Ulaş stüdyomuzda konuğumuz olacak. Öncelikle kendisine bir hoş geldin diyelim. Sonrasında gündemi değerlendirelim. Sayın Başkan, kıymetli dostum, öncelikle yeni stüdyomuza CRT Medya Ceyhun Haber stüdyolarına hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bu güzel stüdyoda beni ağırladığınız için teşekkür ederim. Tüm Ceyhanlı hemşerilerime muhabbetler, selamlar diliyorum. Hakkımızda hayırlı bir seçim olacağını düşünüyorum. Tüm adaylara da başarılar diliyorum.
Muhtarım, sevgili başkanım, değerlendireceğimiz önemli gündem konuları var. Sizin konunuzla, sizin bölgenizle alakalı değerlendireceğimiz konular olacak. Tabii ki seçme ve seçilme hakkı herkese sahip olan bir yeti hükümetimizin, devletimizin vermiş olduğu. Muhtar adaylarımız var. Bunlarla ilgili değerlendirme yapacağız. Gündemde konuşulan maddeler var. Bunlarla ilgili değerlendirme yapacağız. Sizin çalışmalarınızı da bu programda ele alacağız. Bizi kırmadığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi sevgili izleyenler, öncelikle gündem maddelerini değerlendirmek istiyorum. En son 3 gün önce canlı yayındaydık. Bugün Ceyhan'da konuşulan, özellikle sosyal medyada ele alınan konular var. Bunlardan ilki Ceyhan Kaymakamımız Sayın Muhammed Gürbüz'ün tayinin çıkmış olması. Muhammed Gürbüz 5 ay önce Ceyhan'a tayin edilmişti. Alışılmışın dışında bir kaymakamdı. Bize öyle yansıtıldı. Biz kendisinden o enerjiyi aldık. Çünkü bir cenazeye gidiyorsunuz, karşınızda Ceyhan Kaymakamı, düğüne gidiyorsunuz, Ceyhan Kaymakamı gece yarıları sahalara iniyor, ekibiyle, mülki amirlerle denetimler yapıyordu. Ceyhan'da atılan her bir kurşun benim şahsi meselemdir Ceyhun Bey demiştir bana. Beyefendi iyi bir devlet adamı, ben öyle lanse ediyorum kendisini. Şimdi görevden alınma değil, yanlış olmasın, hemen düzeltelim. Tayininin üzerine tabii bir şaşkınlık söz konusu.
En son Ceyhan Organize Sanayi Bölgesi'nden istifa ettiğini söyleyebilirim ama bu bir iddia, bunu belgeleyemedik. Bunu bizim farklı bir şekilde anlatmamız da yanlış olur. Tüm oklar bu yönü gösteriyor. Yani tayininin sebebi bu olabilir diye tahmin ediyoruz ama tahminlerin ilerisine geçmek gerekir. Gazetecilik bunu gerektirir çünkü. Önümüzdeki günlerde bu konuyu değerlendireceğiz. Biliyorum merakla bekliyorsunuz. Ha yarın, ha bu hafta sonu, ha pazartesi dendi dendi. Artık çok az bir süre kaldı seçimlere ve hala Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı maalesef açıklanmadı. Sebebini bilmiyoruz. Bunu önümüzdeki günlerde ilçe başkanlarına, il başkanlarına ya da stüdyomuzda ağırlayacağımız parti sorumlularına tabii ki soracağız. Ama şu anda hala netlik kazanılmış değil. Canlı yayın içerisinde ya da yayınımız içerisinde ya da yayınımızdan sonra bir gelişme olursa da sıcağı sıcağına tabii ki sizlerle paylaşacağız. CHP'nin adayı sahada çalışmalarını sürdürüyor. İyi Parti'nin adayı sahada çalışmalarını sürdürüyor. Sokaklarda görebilirsiniz, düğünlerde, cenazelerde görebilirsiniz. Yalnız terazi şu anda eşit değil. 3 aday netleştiğinde teraziyi tartmaya başlayacağız. Biz de tüm gündem konularını, perde arkasında konuşulanları, sosyal medyada dönenlerin tüm ayrıntılarını canlı yayınlarımızla, yayınlarımızla, sahalardan canlı yayın vererek, mitingleri canlı vererek sizlere aktaracağımızı beyan etmek isterim. Ceyhan Belediye Başkanı'nın sesi çıkmıyor. Hülya Erdem'in biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olduğunu görmüştük en son. Aday açıklandıktan sonra kendisinden bir daha haber alamadık. Bir yerde de göremiyoruz. Aday olacağı konuşuluyor. Başka bir partiden aday olacağı konuşuluyor. Yalnız ittifakta olan partileri ziyaret ettiği iddia edildi. Net bir şey yok. Kendilerinden yana da resmi bir açıklama yok. Bunları da ilerleyen zamanlarda değerlendireceğiz ama unutulmaması gereken tek bir gerçek var. O da belediyelerin halka olan hizmeti. Hizmetlerin aksaması noktasında ciddi şekilde şikayetler alıyoruz. Bu sabah elimi yüzümü yıkamadan inanın Ceyhan'la ilgili 5 şikayet daha aldım. Bunları da haber mercilerimizde sizlerle paylaşacağız. Ama bugünkü konumuz bu değil. Bunları tabii ki ileriki süreçte canlı yayınımızda ele alacağımızı belirtmek isterim. Canlı yayınlarımızla, yayınlarımızla ilgili çok güzel geri dönüşler aldık. Hepinizden Allah razı olsun. Biliyorum emeğimizi görüyorsunuz. Biz de Ceyhan için mücadele veriyoruz. Avrupa'dan bile çok güzel sözler işittik. Teşekkürler aldık. İnanın o teşekkürü hak eden sizlersiniz. Bizleri buraya taşıyan sizlersiniz. Samimi bulan, takip eden, bizleri yücelten sizlersiniz. Önünüzde saygıyla eğildiğimi beyan etmek isterim. Daha önce yayında söylemiştim.
Hoşgörülü olmaya gayret gösteriyorum. Bakın siyasi süreçte bize çok iftiralar atıldı. Bir dönem portakalsın dendi. Fatih Portakal'dan mütevellit. Bir dönem A Haber'sin demeye başladılar. Doğrular her zaman birilerini rahatsız eder. Biz doğrudan yana olmaya, gerçekleri konuşmaya devam edeceğiz. Kimin rahatsız olduğu çok önemli değil. Bizim tek bir gayemiz var, Ceyhan. Daha önceki belediye başkanlarıyla da ilgili çok eleştirilerimiz olmuştu. Bize birileri çamur atmadan önce arşivimizi şöyle bir yoklamasını tavsiye ediyorum ben o takipçilere. Hakaret ve küfür içerikli tüm sözlerin soruşturmasının açılacağını, avukatlarımızın bu işin peşini bırakmayacağını söyleyelim. İlk canlı yayınımızda küçük gençler bazı terbiyesizlikler yapmıştı. Onları da ben Ceyhun Özer olarak hoş gördüm. CRT Medya Yönetim Kurulu Başkanı Şahin Özer de hoş gördü. Ekip arkadaşlarımız da hoş gördü. Sayın Başkanımın çok fazla vakti yok. Canlı yayınımızın da çok fazla süresi yok. Şimdi gündem maddelerini bir kenara bırakıyor ve Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Eren Ulaş'a dönmek istiyorum. Zaman zaman haber konusunda Eren Bey'le de karşı karşıya geldik. Habercilik gerçekten zor, öyle değil mi?
Olur.
Yani
Siz görevinizi yapıyorsunuz.
sen de bana aynısını söylemiştin Sayın Başkan. İnanın kıymetli takipçilerim, çok sevdiğim bir kadim dostumdur. Hiçbir zaman kırılmadık, incinmedik. Allah razı olsun kendisinden. Mahallesinin de çok sevdiği bir muhtardır. Aynı zamanda yine bir muhtar adayıdır. Ama hepsinden önemlisi Ceyhan'da, Ceyhan küçük bir yer.
Evet.
Büyük görünse de aslında küçük bir yer. Sokakta insanlarla karşı karşıyasınız. Kalp kırmamak, incitmemek gerekiyor. Biz bazen haberler konusunda da başkanla karşı karşıya geldik. Yenge hanımın bana küstüğünü bile biliyorum bir dönem. Ya Eren Ceyhun böyle yazmazdı. Ama habercilik bunu gerektiriyordu. Ama hiçbir zaman gerçek manada, dostluk manasında kırılıp incinmedik. Ben teşekkür ediyorum.
Hiçbir zaman da kırılmayacağınıza emin olabilirsiniz.
Bu nazik duruşundan, naif duruşundan ve halkla olan iç içe tavrından dolayı teşekkür ediyorum Sayın Eren Ulaş'a. Muhtarım, başkanım, nasıl gönlümden nasıl geçiyorsa öyle hitap ediyorum ben.
Ben sizlerin muhtarıyım. Muhtarların başkanıyım. Evet.
Şimdi CRT Medya'nın bulunduğu bölgede muhtarsınız.
Evet, evet.
Aynı zamanda tüm muhtarların da başkanısınız.
Evet.
Doğrudur. Şimdi öncelikle bir seçim sürecine girdik.
Evet.
Oluyor, gerginlikler de oluyor ama insanların bazı gerçekleri bilmesi lazım. Mesela az önce gündem maddesinde buraya yazdığım halde es geçtim. Es geçmedim, unuttum. Üstüne atladım, özür diliyorum. Hemen düzelteyim. Mesela Ceyhan'da afişler toplattırıldı.
Evet.
Sebebi ise Türk bayrağı üzerinde olması. Bu genelgede yok, yasak.
Evet.
Bu sadece Ceyhan'a özgü bir şey değil sevgili izleyenler. Yani Türk bayrağı kullanılması, siyasilerin kullanması yasak. Türkiye genelinde olan bir şey bu. Sadece Ceyhan'da değil, Türkiye genelinde olan bir şey bu. Ceyhan Kaymakamlığı'nın emriyle bayraklar belediye tarafından toplatıldı. Siyasi partilerin afişleri de gerekli siyasi partilere tebliğ edildi. Toplattırılıyor. Şimdi muhtar adayı Pankart asabilir mi? Bunu birazdan konuşacağız. Muhtar adayı olabilmek için hangi şartlar gerekli? Bunu konuşacağız. Sizin muhtarlık sürecinde neler yaptığınız, başkanlık sürecinde neler yaptığınızı konuşacağız. Ben önce şunu sormak istiyorum. Herkesin aklındaki soru. Muhtar adayı olmak için gerekli şartlar nedir? Muhtar adayı nasıl olunabilir? Herkes, yani ben yarın çıkıp da muhtar adayıyım diyebilir miyim?
Diyebilirsiniz. Çünkü şöyle bir şey olması gerek. İlk önce Türkiye vatandaşı olmanız lazım. Okur yazar belgesi olması lazım. Yani diplomanız olması lazım.
Hı hı.
Ve 6 aydan bu yana ikamet etmeniz lazım. Muhtar adayı olacağınız mahallede. Yalnız çok önemli bir kural daha var. Sabıkayla ilgili. Bunu isterseniz size ben tam olarak söyleyeyim. Çünkü aynen kanunda yer alan şekilde bunu kanun koyucular bu şekilde yazmışlar.
Kanunda yer alan şekilde.
2972 sayılı kanunun 31. ve 36. maddesinin göndermede bulunduğu 2839 sayılı kanunun 11.
Hı hı.
maddesinin E ve F bentleri taksirli suçlar hariç tam bir yıl veya daha fazla hapis veya süresi ne olursa olsun ağır hapis cezasına hüküm giymiş olması ve affa uğrasa dahi zimmet, ihtilas, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, inancı kötüye kullanma, dolanlı iflas gibi yüz kızartıcı suçlar ile istimal ve istihlak kaçakçılığı dışında kalan kaçakçılık suçları, resmi ihale ve alım satımlarda fesat karıştırma veya devlet sırlarını açığa vurma suçlarından biriyle mahkum edilmiş bulunmasını seçilmeye engel hak olarak kabul edilmektedir diyor kanun. Yani siz bu cezaları yemişseniz sizde muhtarlık olamaz. Yani kesinlikle muhtar olamazsınız.
Aday oldu, seçimi kazansa dahi mazbata alamıyorsun.
Aday olsa kazansam bile siz mazbatayı alamazsın. Şimdi muhtarlarımız, adaylarımız daha çok bazı konuları bilmiyor. İşte 6 aydan bu yana kalmasını, yani bunlara ben dikkat etmelerini, ona göre aday olmalarını. Çünkü bir emek var. Kimsenin emeğinin zayi olmasını biz istemeyiz. Bu konuda dikkatli olmalarını tavsiye ederim. Muhtarlıklar, bir de muhtarlık görevine başladığımızda şöyle bir şey vardır. Yani eğer sen bunu muhtarlığı, ya ben silah alayım ya da aylık alayım, aylığını düşünerek muhtar adayı oluyorsa, bir muhtar adayımız varsa bunlarla hiç muhtarlık gibi düşüncesi olmasın.
Bu sevdaya hiç kapılmasın.
Hiç sevdaya kapılmasın. Çünkü muhtarlık gerçekten özveri isteyen, meşakkatli ve böyle emek isteyen bir kurumdur.
Meşakkatli.
Gerçekten bizim halkımızla iç içe olmamız, halkımızın problemlerini bilmemiz kesinlikle önemlidir. Yani bunu hiçbir zaman ya ben muhtar olayım, işte maaşını alırım, yan gelir yatarım gibi düşüncesi varsa kesinlikle böyle bir şeye kalkışmasın. Zaten vatandaşlarımız da artık bilinçli. Bunlar artık kimin nasıl bir muhtar olması gerektiğini ve muhtarların gerçekten emek sarf eden kişilerin olacağına ben canı gönülden inanıyorum.
Bir pandemi ve deprem sürecinde muhtarın gerçekten ne işe yaradığını aslında yaşadık, gördük.
Evet.
Bunları konuşacağız. Peki siyasi parti liderleri, adayları afiş asabiliyor.
Evet.
Muhtar adayı afiş asabiliyor mu? Broşür dağıtabiliyor mu? Kapı kapı gezebiliyor mu? Suç teşkil eden bir madde var mı?
Muhtar adayları afiş dağıtabilir.
Broşür.
Broşür dağıtabilir ama afiş asamaz. Kanun koyucular bunu da belirtmiş.
Hı hı.
Yani çünkü görüntü kirliliği olduğundan mıdır artık neden dolayı muhtar adayları afiş yapıştıramaz. Ama broşür dağıtabilir, seçmenlerini ziyaret edebilir, onlara kendini anlatabilir.
Ziyaret.
Zaten kendini anlatmadan da, tanıtmadan da muhtar olamaz.
Muhtar. Evet, mahallesiyle iç içe olması gerekiyor.
Evet, mahalleliyle.
O mahallede oturması gerekiyor.
Tabii ki.
Şimdi peki bazı yerlerde denk geliyoruz. Peki bunun bir yaptırımı, cezai yaptırımı mutlaka olacaktır değil mi? Şikayet dahilinde.
Yani şikayet dahilinde, şikayet olmazsa olmaz gibi düşünüyorum.
Muhtar adaylarımızın bilmesi gerekenlerden biri bu.
Yani muhtarlar, adaylar.
Evet, asanlar var, asılıyor ama bir şikayet dahilinde toplatılabilir.
Evet. Evet.
Ya da o mahallede kaç muhtar adayı var? Bahse konu mahallede. Atıyorum 3 tane aday adayı var. Üçü bir araya gelecek, birbirlerini şikayet etmeden, birbirlerine gönül kırmadan bu tatlı yarışı sürdürecekler, sürdürmeleri gerek diye düşünüyorum.
Evet.
Peki Sayın Eren Ulaş, aynı zamanda Muhtarlar Dernek Başkanı olarak da size önemli vazifeler düştü.
Evet.
Sadece bir muhtar, Konakoğlu Mahallesi, evet Şirin, Ceyhan'ın en köklü, en önemli mahallelerinden biri. Çok yerleşim alanını genişletecek bir avantajınız yok.
Evet.
Tam Ceyhan'ın göbeğinde kaldığı için genişleme şansı olmayan ama bir kentsel dönüşüme girmesi gereken bir mahalle.
Evet.
Tarihi yapıları da olan bir mahalle.
Evet.
Sizin ayrıca görev üstlendiğiniz bir Türkiye Muhtarlar Federasyonu'na bağlı Ceyhan Muhtarlar Derneği'nin başkanısınız.
Evet.
Bir pandemi süreci geçirdiniz, bir deprem süreci geçirdiniz. Ne yaptınız, neler yaptınız? Vatandaşlar ne gibi taleplerde bulundu? Siz vatandaşlarla nasıl diyaloglar kurdunuz? Aynı zamanda sizi de teraziye koyalım. Sonuçta yine Konakoğlu Mahallesi'nin adayısınız.
Evet.
Öncelikle ben 10 yıldır mahallemin muhtarıyım.
Hı hı.
Mahallemde ben eksik olan şeyleri gördüm. Neydi? İlk önce metruh yıkılmaya yüz tutmuş yerler vardı. Bunların yıkımıyla uğraştık.
Hı hı.
Ondan sonra bir yer vardı, Kızılay'ın yeri. Buraya işte zamanın belediye başkanıyla görüşüp buraya bir park yaptırdık. Ondan sonra ben mahallemdeki insanların dışarıya çıkmadığını, yani da başka şehirlere gitmediğinin farkına vardım. Sonra belli dönemlerde şehirler arası turlar düzenledim. Ücretsiz olarak mahallemin insanlarını aldım, başka şehirlere götürdüm.
Haberleri taşımıştık.
Evet, o zamanlar evet, ulusal gündeme bile düşmüştü.
Mahallenin kadınları, mahallenin gençlerine. Evet.
Sonra eğlenceye de insanların ihtiyacı var. Zaman zaman kadınlar matinesi yapıp mahalle halkını bir araya getirdim. Böylece mahalle içindeki kaynaşmalar da oldu. Mahalle halkı, bizim mahallemiz eski bir mahalle ve genelde tek katlı evlerin bulunduğu bir mahalle. Tek katlı olduğundan dolayı insanlar birbirleriyle iletişime geçebiliyorlardı ve çok yakın arkadaşlıklar da kurabiliyorlardı. Bu tür etkinlikler onların da arkadaşlıklarını pekiştirdi ve çok güzel bir ortam oldu.
Hı hı.
Sonradan hiçbirimizin istemediği pandemi dönemi başladı.
Evet.
Evet, pandemi dönemi başlayınca bize de muhtarlara görev düştü. Bizim ilk önce o dönemde ben ilkili ilişkilerimi kullanarak tüm muhtarlara ilk başta gerekli olan şey maskeydi.
Maske yardım.
Evet, maske yardımında bulundum ve mahallelerine dağıtmaları için hem de kendi mahallemizde de ücretsiz olarak biz o zaman maske dağıtmaya başladık.
Hı hı.
Biliyorsunuz belli bir yaşın üstü dışarıya çıkamadı. Ondan sonra insanlar korktu. Bu dönemde de bizim muhtarlar olarak yapmamız gereken onların ihtiyaçlarını gidermek, onlara yardımcı olmaktı. Tüm muhtarlarımız da elinden geleni yaptığına inanıyorum ben. Ve bununla ilgili biz başarı belgesi de aldık Sayın Kaymakamımızdan.
Kaymakam. Hı hı.
<clears throat> Akabinde yüzyılın felaketi deprem oldu.
Hı hı.
Deprem olduğunda ben önce mahallemi gezdim. Dedim yıkılan bir ev var mı? Çok şükür hiçbir ev yıkılmamıştı.
Evet.
Mahalle sakini işte dışarılarda, herkes korku içinde.
Tedirgin oldu. Evet.
Aynen biz de öyleydik. Ondan sonra iş yerimi açtım hemen. İş yerimi açtım. Ondan sonra dedik ne yapabiliriz?
Sonra da benim Muhtarlar Dernek binam vardı biliyorsunuz, tek katlı. İçinde de her şey vardı yani çayıdır, şekerdir, unudur, bulgurudur, her şeyi vardı tam teçhizatlı şekilde.
Mahallenin hizmetini açtınız.
Mahallemin hizmetini açtım. Dedim gelin ablalarım, abilerim, burada oturabilirsiniz, burada konaklayabilirsiniz. 5-6 gün öyle bir açık kaldı. Ondan sonra da zaten spor salonları falan da açılmıştı.
Aktif hale getirildi, evet.
Aktif hale gelmişti. Buraya da gelen giden bitince artık, çünkü tek katlı olduğundan dolayı bizim mahallemizdeki evler, onlar artık evlerine geçtiler. Herkes normal hayatına dönmeye başladı. Çünkü bizim de dönmemiz gerekti. Herkes hayatına dönmeye başladı.
Nasıl öğrenci bir okula gider ve bir yıllık eğitim başarısına göre belge alır, başarısı sergilenir. Muhtarın da 5 yıllık bir süreci var. 5 yıl sonra vatandaş karşısına geçecek ve o teveccühü sandıkta tekrar alacak. Bu zorlu süreçte tüm muhtarların işi zordu. Yani beraber çalıştığınız arkadaşlarınız, yönetimde olan arkadaşlarınız da var.
Tabii. Evet.
Aynı zamanda Ceyhan'daki tüm 112 mahallenin muhtarlarının da başkanısınız. Bu sınavdan muhtarlar nasıl geçti? Halkın nezdinde nasıl bir puan aldılar?
Muhtarlarımız elinden geldiği kadar hizmet vermeye çalıştığını sanıyorum. Tabii ki büyük mahalleler var. Daha herkese ulaşamadığını da biliyorum yani. Allah razı olsun devletimizden, her zaman bizim arkamızda, devletimize güveniyoruz. Devletimiz bununla ilgili çalışmalar yaptığına inanıyorum. Bize düşen görevleri biz yerimize getirdik. Yani muhtarlara verilen vazife neyse pandemi döneminde bize hatta para çekme yetkisi de verildi. Yaşlıların paralarını çektik, takdim ettik, evlerine götürdük.
Evet.
Ve her süreçte muhtarlar elinden geleni yaptığına inanıyorum.
Devletle vatandaş arasında köprü olabildiler diyorsunuz.
Aynen. Evet. Ben Muhtar Dernek Başkanı olarak depremde de mahallemi gezdikten sonra bir sıkıntı var mı diye hemen kaymakamlığa gittim ve ne yapabiliriz? Acaba başka köylerde bir yıkılan ev var mı?
Pardon.
Afet koordinasyonundaydım bu arada ve bununla ilgili ne yapabilirim diye bir çaba içine girdik ve muhtarlarla bir WhatsApp grubumuz var bizim.
Hı hı.
Muhtarlarıma mesaj çektim, dedim mahallesinde yıkılan ev olan varsa hemen bana bildirsin ve kaymakama söyleyeyim diye. Çok şükür yıkılan ev yoktu. Geri dönüş olmadı. Minarelerimiz yıkılmıştı bazı köylerimizde. Allah böyle bir afeti bir daha yaşatmasın diyorum.
İnşallah bundan sonra güzel günlerimiz sürecektir. Bundan sonra bize de düşen yaptığımız görevlerde, ben 10 yıllık süre boyunca yaptığım vazifemde bu bir tecrübeydi. Her yıl bir öncekinden daha güzel oluyor.
Hı hı.
İnşallah yeni dönemde de tekrardan muhtar olursam daha güzel bir muhtarlık yapmaya gayret göstereceğim.
Gayret gösteririz. Evet, şimdi muhtarların vatandaşla olan diyaloğunu biliyoruz. Onlara verilen görevin ne olduğunu az çok biliyoruz. Bunun karşılığını, mükafatını da muhtarlar seçimde alacaktır. Ama önemli olan, akıllarda olan sorular vardı. Bunları ben size ilettim. Yayınımızla ilgili bazen görmediğimiz, atladığımız mesajlar oluyor. Bunlara da özelden ekip arkadaşlarımız yine muhtarımızın, başkanımızın nezdinde, Eren Başkan'ın nezdinde cevap vereceğimizi, kimseyi umursamadığımız düşünülmesin. Her bir mesaj, her bir yorum bizim için kıymetli. Teşekkür ediyorum ben. Sayın Başkan, artık programımızın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Ceyhanlılara, mahallenize, muhtarlarınıza neler söylemek istersiniz?
İnşallah 31 Mart'ta yeniden tekrardan seçimim olacak. Mahalli idareler seçimi. Vatandaşlarımıza ve muhtar adaylarına en büyük tavsiyem huzurlu bir seçim geçirmelerini istiyorum. Kavgasız, dövüşsüz, huzurla ve bu işi en iyi kim yaparsa, en iyi kim yapabileceğine inandığı kişilere oylarını vermelerini talep ediyorum.
Bu bir tatlı bir rekabettir bu.
Çünkü tabii tatlı bir rekabettir.
Kavgayı, dövüşü
İnsanlar aday olur. Çünkü demokratik bir hakkı. Ama sonuç olarak her mahallede bir muhtar çıkacak.
tabii ki.
Evet. Onun için
Ve yine birbirlerine hizmet sunacaklar.
aynen.
Birbirlerine hizmet sunacaklar.
Çünkü hepimiz komşuyuz. Biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi Ceyhan'da küçük bir yer. Herkes birbiriyle her yerde karşılaşabiliyor.
Aynen öyle.
Hiç kötü olmaya gerek yok. Hakkımızda hayırlısı olsun diliyorum. Herkes için.
Biz stüdyomuzda sizleri ağırlamaktan fevkalade mutlu olduk. Çok teşekkür ediyorum Sayın Eren Başkan ve dediğim gibi biz muhtarlarımızı da, muhtar adaylarımızı da burada ağırlamaya stüdyomuzda insanlara, takipçilerimize, Ceyhanlılara, Ceyhan dışındaki Ceyhanlılara düşünceleri, fikirleri aktarmaya, gündemi tartışmaya devam edeceğiz. Muhtarlara geçmeden önce de ilk Muhtarlar Başkanı'nı ağırlamaktan da fevkalade mutlu olduğumuzu dile getirmek isterim.
Beni ağırladığınız için onur duydum. Böyle bir güzel stüdyoyu da Ceyhan'a kazandırdığınız için size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli izleyenler, Ceyhan Muhtarlar Dernek Başkanı Eren Ulaş bugün stüdyomuzda konuğumuzdu. Biz aklımızda olan soruları gördüğümüz kadar insanların fikirlerini, düşüncelerini kendisine yönelttik ve bizleri soğukkanlılıkla doğru, dürüst bir şekilde cevapladı. Muhtarların o süreçlerde neler yaşadığını dile getirdi. Kendilerinin çalışmaları hakkında bilgiler verdi. Dediğimiz gibi muhtarların belirli bir görevi var. Vatandaşla devlet arasında köprü vazifesi görmektir. Belediye başkanlığı kıyasıya geçebilir ama muhtarlığın tatlı bir rekabet içerisinde olması da gerçekten çok önemlidir. Onu belirtelim. Biz canlı yayınımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz. Bir başka programda yeni bir konukla ya da daha önemli gündem maddeleriyle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum efendim.